Cihazımızın elektrik sigortası yukarı doğru açık, aşağı doğru kapalı. Devamlı yaz kış kullansam da kullanmasam da yukarı doğru açık konumda kalıyor. Cihazımın gaz vanası sarı gaz vana. Dikey konumda açık, yatay konumda kapalı. Bu da devamlı yaz kış açık konumda kalıyor. Cihazın açma kapama düğmesi şu şekilde aşağıda bir ve sıfır olan siyah düğmemiz. Cihazımızı buradan açıp buradan kapatıyoruz.
Hangisi o?
Şurada aşağıda.
Ha, orayı diyorsun. Bak ben görmüyorum işte.
Dijital ekran ve dokunmatik ekranım var. Bir kez bastığım zaman petekler çıkıyor karşıma. Burada derecem var. Aşağı yukarı yön tuşlara kaç derece istersem ayarlıyorum. Veyahut da aşağı yön tuşuna basılı tutup bekliyorum. Karşıma off çıkana kadar parmağımı çekmiyorum. Karşıma off çıktıktan sonra parmağımı çekip OK'ye basarsam petekler kapanmış oluyor. Cihaz sadece sıcak su için çalışmaya başlıyor. Burada sıcak suyun derecesini ayarlayabiliyorum. Aynı şekilde aşağı yukarı yön tuşları ayarlayıp istediğim dereceye getirip OK tuşuna bastığım zaman sıcak suyumu ayarlamış oluyorum. Mod tuşuna tekrar bastığım zaman yaprak işareti çıkıyor karşıma. Şu an off yazıyor. Bu ekonomi modu oluyor. Bunu aşağı yukarı yön tuşlarla on veya off konumunda değiştirebiliyorsunuz. Off olduğu zaman cihaz size hazırda sıcak su bekletiyor. Musluğu açtığınız zaman fazla bir bekleme yapmadan sıcak suyunuzu kullanabiliyorsunuz. Ama bunu on konumuna getirip OK dersem sol tarafta bir tane yaprak işareti çıkıyor. Bu da cihazın sıcak su için ekonomi modunda olduğunu, yani siz musluğu açmadan hiçbir şekilde size sıcak su hazırlamayacağını gösteriyor. Biz bunu genellikle off konumunda bırakıyoruz. Sıcak su problem, problemleri yaşanmasın diye OK'ye bastım. Tekrar peteğe geri dönmek istiyorsam bu bölümdeyken menüye tekrar bastığım zaman peteğe dönebiliyorum. Veyahut da bir kez daha bastığım zaman musluğa geri dönebiliyorum. Alt tarafta bir tane basınç göstergemiz var. Bu su basınç göstergemiz şu an sıfırda. Bunu yükseltmek için şuradaki aşağıdaki mavi musluğu kullanıyorum. Sola doğru açıyorum mavi musluğu. Basınç yükselmeye başlıyor. Basınç bir ile ikinin arasına, yani yeşil kısma gelene kadar bekliyorum. Geldikten sonra tekrar sağa doğru çevirip kapatıyorum. Bu işlemi yılda bir defa ihtiyaç duyduğum takdirde yapıyorum. Aşağı tarafta dört tane beyaz vana var. Bizim kullanacağımız tek vana soldan ikinci vana. Bu bizim sıcak su vanamız. Günü su vanasını kapatıp veya da termosifon veya da başka bir ısıtıcı varsa onun vanasını kapatıp bu vanayı açarsam sıcak suyu bana kombi verir. Vazgeçtim. Bu vanayı kapatıp diğer sıcak su kaynağını açarsam bana sıcak suyu diğer sıcak su kaynağı verir.